Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef videoyu yanlışlıkla durdurmuşum. Aklımda bile değil. Ben elimi yüzümü yıkadım. Sıra diş macunumu
Normal.
yapacağım.
Değil mi senin zaman? Ama
Numara yok.
Buralardan bağlıyorsun.
Hayır, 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 hayır.
Evet arkadaşlar, şimdi ıslatıyorum.
Normal ya.
Yani
Bence en çok da yok, ben ciddi söylüyorum.
yok öyle olsun. İki çocuk hem de. Gece gündüz beş.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Bizde de öyle kullanmış anne.
Sen bacaklarına bak.
Ne oldu?
Yeter ha.
Amcanın bacakları var.
Benim en çok sözde şey koymuş ya. Bırak paketler orası soğuk soğuğundan.
O bir de 8 numara bez kullanmışlar özellikle.
Evet.
8 numara. Değil mi? Tabii. Mesela çocuğun belirli kilosu var. Atıyorum zaten üstünde yazıyor. İşte 4 numara diyor ki sallıyorum mesela 14 ile 18 kilo arasında kullanman lazım. Tutup da çocuğa sen 18 kiloluk bir bez kullanırsan 18 kiloluk bir çocuğa doğal olarak zaten şişiyor. Hani o şekilde. Bepanthen'in pişik kremini kesinlikle öneriyorum.
Evet, ben de kullanıyorum.
He, anında geçiriyor pişiyi.
Ben de kullanıyorum. Bizim
Biz yapalım büyük lazım öyle. Ben de büyük alıyordum. Bayağı gidiyordu. İnşallah çok lazım olmaz da.
Ya ben dersin de bizim
Ya. Ya.
Like atmayı unutmayın. Sessiz kaldım birden değil mi arkadaşlar?
Çanta da Göstersene ya kıyafetlerini. Hazırda mı?
Evet, şeyde ben evde kullanıyorum.
Aynen.
Ben
Ben yarın evdeyim de yarın da işte işim gücüm var. Bir ara uğrarım.
neyse ben zaten evde bugün var ya bütün günüm aşağıda geçti. Kocama sebep. Hepsini katladım, bez koydum. O çekmece var ya üstte çok çok geniş. Bu getirdiği dolap var ya hepsini temizledim.
Ha, tamam. Tamam.
Hepsini katladım. Hepsini
Yukarıya mı koyuyorsun?
o böyle ya kalsın hani şimdi dedim hani oralara gezmesin üstünü örttüm.
He.
İşte o hadise geldiğim zaman o çekmece direkt yukarıya çıkardım.
Aynen.
Hepsini koyduk. Böyle güzel oldu.
Ha, o aşağıda diyorsun.
Hepsini takım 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 koydum.
Oo.
Hepsini donları, yelekleri, tişörtleri, çorapları. Dedim eve güzel yaptım. Güzel oldu.
Aynen.
Burada beslenmeyemedim. Bir daha üstü alacağım.
Şimdi geçti ben yukarı gittim de baktım açtım mağazayı onu bulamadım. Yıkmışlar.
Mustafa dolaplar Bir pazartesi şeye gideceğim. Eve gidip bir de benim patronum da bugün verecek. Baksana nerede bir her şey yapıyor.
He, olur.
Baklava işte dedi şey yapacağım. Bir duvara ayarlayacağım.
Şey battaniyeler en güzel, ben onları çok seviyorum. Şeyden, ay o kumaşın adı neydi abi ya?
Ece o kumaşı da ben ayırdım kumaşlar orada var.
Neydi adı?
Biz hep eve gittik ya.
Hani battaniye
Aynı havlu gibi.
Adı ne ya? Neydi kumaşın?
Abi selam aleyküm.
Şey, ayarlamışım. Onları da alacağım. Sonra ben kendime yapacağım.
He.
Valla seni aradım, reklam arasını aldım.
Arkadaşlar bu arada üstüm ıslandı.
Hem eve götürüyorum.
O zaman üstümü değiştireceğiz.
Yarın
Ee, ondan sonra
O zaman gelin.
Şey de lazım. Havlu şeyden.
ondan sonra Barış abi aradım.
Onları almamış.
Abi geçmiş olsun.
Şöyle dolabımı açıyorum. Ne giysem, ne giysem. Şöyle arkadaşlar.
Neyse Ece geliyor korku varsa Ece 5 dakikada bir geliyor kapıyı vuruyor.
Şöyle arkadaşlar.
Saat 3. Efendim abi.
Dolabım. Evet.
Ece var ya saat 3'te geliyor kapıyı çalıyor.
O zaman
Yenge biraz muhabbet edelim diyor.
siz de
Burada tuz kalıyor. Bunlar orada atıyor gidiyor. Aksara bize gece yarısı yatacağız. Getiriyor bizi kilo aldırmak için tatlı getirmiş. Ece sen niye getirdin? Abi valla bilmiyorum ben hocayı anlamadım.
Bilmiyorum be. Perde perde.
Arnavutlara özel. Ece diyor küçük bir dükkan açarsak abi diyor biz burada para kırarız diyor.
Vallahi helal olur ha. Perdeye düştü.
Diyor valla ben bir tane içtim çok güzeldi.
Nasıl çözdün ama? Vay be.
Beni anlat.
Bir tane Ece o almıştı ya. O kadın da böyle o mucize bayrama gönderdi. Bayramda dedi bir de bana helal olsun. E nerede bir saat?
Arkadaşlar ya da şu
Valla Allah razı olsun abi getirdi bize. Çeşit bir kilo varsa artık yedik.
Gönderdim Ece dedim sahiplenme.
panda şeylerini giyeceğim.
Belki koyuyorum
Sahipleme.
O zaman videoyu kapatıp geliyorum.
Zeynep'e
Domino biliyorsun Eyüp abi.
Arkadaşlar bu arada sizinle konuşabileyim diyorum.
Gözlerine sürmeye Abi çok fena yanıyorlar ya. Dokundun mu yaşarıyorlar.
Nasıl gözleri abi akşam bakınca kaşınıyor.
Üstümü değiştiriyorum.
Bir tane bir tane kadın var iş yerinde diyor senin kirpiklerini diyor sökeceğim diyor bir gün diyor.
Değiştiriyorum. Değiştiriyorum.
Sen diyor yanlarında otururken senin aracı sökeceğim diyor.
Biraz bayağı bayağı telaşlandım.
Çok beğeniyor.
Neyse daha duydun mu? Söyledim dedi internette yok dedim yarın alırım.
Nereye süreceğiz eyvallah şuraya?
Biç.
İnternette dedi.
Diyorlarmış. Dedim işte ben onlara güvenmiyorum.
O araya.
Dedim yarın ben alırım. Ben şeyde gördüm.
Açamadım ya. Yine hafta sonu gözü senin geldiği canım istedim yani.
Sonra telefonu elimden aldı. Koydu dedi sen telefonu <laughs> Şimdi başka şeyler canım çekti.
Bence de lütfen rica ediyorum.
Dedim başka bir şey çıkacak.
Saçıma bela oldu.
Ama Allah razı olsun size fazla şey yapmadım. Kontrolden çıkmadı.
Evet.
Geçen sefer Florya'ya gitmiştim gece yarısı kalkmış.
Şöyle üstüm arkadaşlar.
Bir de doktor bana ne diyor?
Üstlerimi de
Evde durmadım. Hadi
şöyle katladım, yerine koydum.
Valla birdenbire, birdenbire sana ne dedim bak dedim valla hep erkek bedeni şey erkek bedeni. Valla dedim ben bunları göndermedim.
O zaman saç bakımımıza geçelim.
Vallahi kendi söyledi şaşırdı o da.
Bu 8.
He he ben de dedi.
Evli olabilir. Mustafa yaptı kadar bitti kız.
Bana öyle dedi.
Olabilir. Yani belki son bir aya falan belki devam ediyor.
Durmuyorlardı. Baksana öbürü onu öbürünün üstüne çıkıyordu. Başlamadı. Yarım saat uğraştı. Sonra yarım 20 25 dakika uğraştı.
Selam.
Sonra bir 10-15 dakika 20 dakika da o kağıtları okudu. Dedi sakın sakın şakaya bırakma dedi. Kemiklerini kemikten kadar büyüme sıkıntı oluyor. Dedi onlar ne diyorsa onların dediklerini yap. Sanki bana sakın bırakma dedi. Yok dedim ben dedim ben hep gideceğim bir dedim randevu kaybetsem dedim bir daha düşüremem dedim.
O zaman yeni çok iş alma madem bu kadar belirli renk şeyleri. Ya da orta renk.
Saçlarımı ıslata ıslata geldim.
Kime Hangi kırmızı?
Hemen kurumada taramaya başlıyorum.
Evet şimdi bir
Efendim abi.
Ha.
yapacağız.
Bütün renk kırmızı olan şimdi yani bir renk.
Vallahi Ece 5, 6, 7 tane pembe takımlar var her şeyin, her şey için. Böyle değişi değişi var. Bunların kıyafetleri var. Çocuğun küçük Elif'in var iki takım. Onun var bir takım, Mustafa'nın var.
Bakın.
Bakarsın ya.
Ya birkaç tane böyle ben de bıraktım da hani bayağı verdim ama.
Mihrimah'ın çok güzel elbiseler var. Keşke yapmasaydın. Küçükken var mı?
Bu hayvan çok fena olmuş. Ay, o Ali'ye ayıktım ki hayır onu nerede ayıktım? Nerede ya diye vazgeçtim başa. Dedi ki ama diyor çok güzel tam Mihrimah şey. Daha çok kıyamıyor.
Ben şey alacağım. Birkaç tane baktım dur. Kadın verdi, verdi vermedi. Birkaç tane tulum alacağım.
Allah'ın izniyle Ece Mihrimah düzelir. Normal şeyine gelir. O zamana kadar Elif ilk önce elini tutar, Mihrimah beni alır götürürler parka.
İnşallah. Hayırlısı abi ya.
Güzel.
İnşallah.
Bayağı açıldı maşallah.
Uzamış saçımı şuradan kes.
Yo, açılacak ya. Yo, o gün dedim de oraya ben şok oldum ya.
Baksanıza karışık saçıma bak. Saçıma bak.
Ay ne yapmış biliyor musun çocuk bugün?
Uzun saçım uzun oluyor. Ay <laughs> uzun saçım diyorum.
Affedersin yani hep beni çağırdı da ben şey yapmadım.
Güzel saçım uzun oluyor.
Ondan sonra normalde kapalı alacaktık, açamıyordu.
Ama kötü saçım
Gitmiş tuvaletin kapısını açmış. Affedersin.
Donunu aşağı indirmiş. Ama şey tam oraya yaklaşırken <laughs> çok yetmiş.
Bakalım aynı boyutalar mı?
Dayanamamış artık.
Ama şey yapamamış, tutturamamış şeyi.
Oo.
Ama o bile çok güzel. Yani tuvalete gitmesi gerektiğini öğreniyor.
Yani dün geldi. Dün geldi.
Burada da zaten sürekli gidiyor.
Ulan bu tuvaleti
Dışarıda, hayır dışarıda sıkıntı yok, evde rahat.
Şey, bir gün baba
Anladın mı?
kim uzaklaştırdı lan bu
Aliş'e
Dışarıda
tuvaleti oradan?
anne oturdu Ece anneanne gel.
dokunmaz.
Kapıyı açtı dışarıya çıkıyordu.
Farkında da Bayram hatta akvaryumu şey yapmak için akıllı battaniye, belki annem söylemişti. Battaniye örttü.
Söyledi bana anne.
Dedim ki Bayram ne kadar akıllısın. O çocuk bunu çözüp battaniye direkt indirdi aşağıya.
Söyledi. Dedi dakika başı.
Akvaryumu unutması için battaniye attı Bayram üstüne.
Dedi bak dakika başı beni görüntülüyor.
Battaniyeyi açtı. O Allah aşkına onu mu kandıracak? Şimdi battaniye tabii ki aşağı inecek.
Zeyno. Kalk. Aşağı gel.
Mary diyor ki kesin.
Siz oturun.
Beni salın.
Oo!
Sen niye benim kızıma böyle bıcır bıcır diyorsun?
Gel buraya gel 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 gel.
Eğri defa söyledi de duymuyor.
Baba kedi var aşağıda.
Gel gel.
Hay durun ya, YouTube videosu çekiyorum.
Gel onu. Tamam onu Mihrimah'a ver.
Duyuyor musun sen beni? Duymuyor.
Niye aşağı gidiyorsun?
Saçma bebek kocaman.
Aşağı niye gidiyorsun?
Onu bunu boş ver de çay var mı çay?
Baba aşağıda kedi var.
Azize,
Ne?
Mihrimah'a yok biraz işimiz var aşağıda.
Çayı şey hediye mi götüreceğim? Evet.
10 dakika ihtiyacım var senin.
Gitme kedi.
Ne istiyorsun?
Yok yok.
Baba kedi var ama.
Zeynep'e ihtiyacım var aşağıda. Tek başıma korkuyorum, hadi gel.
Zeynep vallahi yok be, yemin ederim çıkarttım ya.
Tamam biraz karşıma çıkarsa sana gece uyumak.
Ne yapacaksın kız tuvalette?
Tamam dur bir lavaboya gideyim geleyim ondan sonra.
Korkuyorum ne bileyim sonra kapıma oturup.
Niye, ne yapacaksın?
Bu YouTube videosundayım.
Hadi ben gidiyorum ben. Hadi beni Allah bu kadar bir daha beni aşağı indirme.
Ecenge, bu arada YouTube videosundayım.
Baba
Geçme.
Ben kabine niye sana diyorum?
Ben sonra dün diyecektim o tam şey olmamış diye.
Ece kadın nereye kadın yok akşam üstü
Yemin ederim ben ayağımı bir yere baktım. Bak bu girmiş zaten çıkmıyor.
Zeynep normaldir.
Parlaklıklar gördüm ben.
Ama Ece
Baktım detaylı cam alacaktım.
Anne bak çıkmıyor.
tamam normaldir bacım diyorum parlak.
Çıkartayım.
Buz buz olmuş.
Yani sana anlatamam ya
Şurada.
Aynısını şey yaptım kadın.
sanki bak az söylemez böyle durmuş.
Ay sıfır bocunmuş.
Çıkmamış mı?
Saçım için çok uğraştım.
Söylemez böyle dursun Ece böyle kafasını sakın.
Ama o gün bana dedi ki vallahi bugün yemin ederim sırf üzülmesin diye şey diyemedim. Çok kötü olmuş şeyin yüzü.
Kız ben baktım hiçbir şey yoktu. Eylül de baktı.
Çok kötü ağır, ağır. O sonra ağrı kesici aldı.
Yok yok ben zaten Ece ben kadını
Evet arkadaşlar.
Sen dedim niye ağrı kesici aldın dedim. Kadın dedim ki şeyden ağrıdan dedim.
bak ben kadını gördüm zaten ben söyledim gördüm.
Evet arkadaşlar, böyleyim.
Ben beyaz oldum. Gülhan aradı korktu dedi bir şey mi oldu dedi. Gelir mi dedim. Yok yok dedim sorun. Ben şey için değil ben söylemez için korktum.
Evet.
Nereye gidiyorsun?
Ben
Ay adam olmuş.
camı bunu söylemezin içine gördüm ben cam söylemez.
Beyin kanaması geçirdi. Ben orada kötü oldum. Ben oturdum.
Allah'tan böyle iyiymiş, yoksa kafasına gelseymiş.
İşte ben o yüzden ben kötü oldum. Ben yere oturdum. Ben kendime gelemedim Ece.
Bu da benim anneşim.
Dur bir dakika. Ben size dedim abi bir şey olsa ben ne yaparım? Çok kötü oldum.
Evet arkadaşlar, şimdi yanıma birisini alacağım. Ablamı çok göstermek isterdim. Maalesef ablam kapalı olduğu için şu an açık. Ses geliyor mu arkadaşlar? İşte size bunu göstereceğim. Maviş maviş masmaviş. Gözleri boncuk masmaviş. Bakın arkadaşlar şimdi ne yapacak? Bırakıyorum buraya. Gördünüz mü? Direkt omuzuma çıkıyor ya. Heh. Bakın. Maviş. Hadi çık çık. Hadi. Arkadaşlar diyorum şapkamın içine koyayım. Bakın şurada. <laughs> Arkaya falan gidiyor. C, E, hop. Gitti kafesine. Cit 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 deli beni annem. Oy oy benim cicim cicim. Arkadaşlar kafesine götürdüm. Şu an ağlıyor ya. Şöyle yapıyor arkadaşlar. Size göstereceğim. Şöyle geliyor. Yapıyor. Sonra şöyle gidiyor. Geliyor. Şöyle yapıyor. Arkadaşlar canlı dersim bugün inanılmaz geçti yani. İnanılmaz. Bakın şöyle saçım var. Saçım. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmuyoruz. Sizi çok seviyorum. Takip etmeyi unutmuyoruz.
Yani.
Görüşürüz.
Hı?